Sevgili arkadaşım tekrar merhabalar. Nerede kalmıştık? Yasama ünitesindeydik ve seninle bir yola baş koymuştuk, bir yola çıkmıştık ve bu yolun adı her bir başlığı, her bir videoyu biz ne yapacaktık? beş soruda. Soru tiplerini inceleyecektik, özetini yapacaktık, pekiştirme yapacaktık. Şu ana kadar yaptık mı? Yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Vatandaşlık bilgisinde yasama videolarımdan dördüncüsünde ben sana yasama bağışıklığı yani parlamenter muafiyetleri anlattım. Dokunulmazlık, sorumsuzluk, bundan sonra milletvekilinin sona ermesi ve meclisin görevlerinden bahsettim. İşte tam manasıyla burada ben sana nelerden bahsettimle ilgili bir pekiştirme, bir özet ve soru tiplerini inceleme dersi yapacağız. Ve başladığımda ben sana şöyle bir şey söylüyorum. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre yukarıdakilerden hangileri yasama dokunulmazlığından yararlanır? Bir kere dokunulmazlık dediğimiz husus, evet anayasada genel bir başlık var, dokunulmazlık. Ama bunu biz sizlere anlatırken yasama dokunulmazlığı ve yasama sorumsuzluğu diye ayırt ederek anlatıyoruz o büyük başlığı. Bu anlamda yasama dokunulmazlığı ve sorumsuzluğundan şöyle kısaca bahsedecek olursam da dokunulmazlık kapsamında milletvekillerine tutulamaz, tutuklanamaz, sorgulanamaz ve yargılanamaz dedik. Tabii ki dokunulmazlık kaldırılmadıkça. Ama sorumsuzluk kapsamında mesele neydi? Yasama faaliyetleri, yasama çalışmaları sırasında kullanılan oy, söz, düşünce bakımından koruyordu. Hatta küçük hatırlatmalar yapayım. Dokunulmazlık Meclis Genel Kurulu kararıyla kaldırılabiliyordu. Sorumsuzluk kaldırılamıyordu. O yüzden dokunulmazlık nispi nitelikteydi, sorumsuzluk mutlak nitelikteydi. Tamam, anlaştık. Hatırlatmamı yaptıktan sonra dokunulmazlık, sorumsuzluk yani parlamenter muafiyetler esasen milletvekillerine tanınmış olsa da anayasa der ki Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar da dokunulmazlıktan yararlanırlar der. Yani bugün milletvekilleri sahip bunlara, evet, ama Cumhurbaşkanımızın yardımcıları ve bakanlar da dokunulmazlıktan ya da muafiyetlerden yararlanır. O zaman parlamenter muafiyetlerden, dokunulmazlıktan kim yararlanır? Milletvekili, Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakan. Anayasada unutma, Cumhurbaşkanına özel tanımlanmış bir dokunulmazlık ya da muafiyet yazmaz. Döndüm. Hangileri yararlanır demiş sevgili arkadaşım. Ben kimlerin yararlanır? Cumhurbaşkanının anayasaya göre bir dokunulmazlığı yok. Bakanların var, milletvekillerinin var, Cumhurbaşkanı yardımcılarının var. E, öncüllerde iki ve üç nolu öncülün dokunulmazlığı olduğunu söyleyebilirim. Peki geldim iki nolu soruma. Çıkmış bir sınav sorusu. Aham ben buraya yıldızları atıyorum. Çıktı diye de seni uyarıyorum. Ben temel bir soru sormak istedim ama Ö S Y M'nin sorduğunun aynısına denk geldi. Çünkü pekiştirirken Ö S Y M pekiştirme sorularının da benzerlerini gerçekten çokça sordu.
Anayasaya göre yasama dokunulmazlığını kaldırma yetkisi kime aittir? Baktığımızda dokunulmazlık kaldırılabiliyordu Meclis Genel Kurulu kararıyla, az önce de söyledim. Hatta toplantıya katılanların salt çoğunluğunun oyu ile. Bu anlamda toplantıda kaç kişi varsa, atıyorum dört yüz kişi var, yarısından bir adet fazla oy ile dört yüz kişi varsa iki yüz artı bir, iki yüz bir oy ile bir milletvekilinin dokunulmazlığı kaldırılabilir. Ve dokunulmazlığı kim kaldırır diye Ö S Y M'de sorduğu, bu anlamda Meclis Genel Kurulu'nu ben baştan işaretleyeyim. Ö S Y M'nin sorduğu soruda A seçeneğinde Meclis Başkanı yazıyordu. Meclisi görünce direkt işaretle diye, hatta ben bile ilk başta baktığımda yanılmıştım. Niye yalan söyleyeyim? Direkt işaretle diye seni yanıltmak için A'ya Meclis Başkanlığı yazmıştı. O yüzden ben C seçeneğinde bundan da bahsetmek istedim sana. Sorunun seçeneklerini de soru gibi tam ve doğru okumalısın. Bildiklerini yanlış işaretletme sanatına K P S S diyorlar. O yüzden sana net bir şekilde tavsiyem şudur ki sen bildiğini yanlış işaretlemezsen, çalışmış bir bireysen, bunun üstüne disiplinli bir bireysen atanacaksın. Bu yüzden de biz yasama dokunulmazlığını kim kaldırır? Meclisin kendi genel kurulu oylamayla kaldırıyormuş. Toplantıya katılanların salt çoğunluğunun kabul oyu da gerekliymiş. Cevabımı işaretledim, D seçeneği. Geldi. üç nolu soru. Yine K P S S'de çıkmış bir sınav sorusu mu? Evet. Çıktı notunu almalı mıyım? Evet. O zaman dikkatli bir şekilde dinliyorsun. Aşağıdakilerden hangisi milletvekilliğini sona erdirmez? Milletvekilliği esasen nasıl sona eriyordu? Ee, doğrudan doğruya sona erdiği haller vardı, hatırlatayım. beş yılın yani yasama döneminin dolması, ölüm durumu, Y S K'ca ilgili seçimin iptali, milletvekili seçilme yeterliliğinin kaybı, cumhurbaşkanı, yardımcısı ya da bakan seçilme. Bunlar milletvekilliğini doğrudan doğruya, yani kendiliğinden ek bir işleme gerek kalmaksızın sona erdiriyordu. Bununla birlikte e, dokunulmazlığı kaldırılmış bir milletvekili yargılamaya tabi tutuldu, kısıtlandı ya da vekil olmaya engel suçlardan kesin hüküm giydi. Bu yargı kararları Meclis Genel Kurulu'na bildirildiği anda yine doğrudan milletvekilliği sona eriyordu. Bunlar da kısıtlama ve engel suçlardan kesin hüküm giyme yargı kararı sonrasında sona eren haller. Bir de mecliste yapılan oylamayla, yani parlamento kararıyla sona eren haller vardı. Bir, milletvekilliğinden istifa. İki, devamsızlık. Bu neydi? Bir ayda özürsüz, izinsiz toplam beş birleşime katılmama ve Milletvekilliğiyle bağdaşmayan bir görevi sürdürmekte ısrar etme. İstifa, devamsızlık, bağdaşmayan görevde ısrar etme, oylama sonucunda milletvekilinin sona erdiği hallerdi. Yani saydığım üç durumda da bu durumlar gerçekleştiyse bir de mecliste oylama yapılacak, sonra milletvekilliği düşecek diyordu anayasa. Peki ne durumlarda milletvekilliği sona ermezdi? Ben bunu anlattığım videomda sona ermeyen halleri de anlattım. Yani sana sorulacak bir soruda sana Ö S Y M ne sormuş ne sorabilir? Bütün seçenekleriyle donatabiliyorsan kaliteli bir ders işlemişsindir. Bu anlamda partiden istifa milletvekilliğini sona erdirmez. Milletvekilliğinden istifa sona erdirir, o da oylamayla. Partiden istifa ederse bağımsız olur. Bir problem yok. İki. Meclis başkanı seçilen bir kimsenin milletvekilliği sona ermez demiştim. Üç. Dokunulmazlığı kaldırılan bir milletvekilinin vekilliği sona ermez. Dokunulabilen bir milletvekili olur. Dört. Beyan veya eylemleriyle partisinin kapatılmasına sebep olan bir kimsenin milletvekilliği sona ermez demiştim. Defalarca da anlatmıştım. Ee, sen bir milletvekilisin, yaptığın bir konuşma ya da faaliyetten dolayı senin yaptığından dolayı partin kapatılıyor. Artık milletvekilliğin düşmüyor. Sadece beş yıl süreyle bir başka partide kurucu üye ya da denetçi olamıyorsun ama beş yıl süreyle vekil olsan da bağımsız olmaya devam ediyorsun, sorun yok. Bu anlamda partisinin kapatılmasına sebep olan bir milletvekilinde vekilliği düşmüyor. Aslında burada vekilliğin sona ermesiyle ilgili gerçek bir tekrar yaptık. Bize hangisi vekilliği sona erdirmez diye bir soru sormuş. Devamsızlık sona erdirir oylamayla, hatta bir ayda özürsüz, izinsiz toplam beş birleşime katılmama demiştim. Kısıtlanma yargı kararı sonrasında sona erdiriyor. Ölüm kendiliğinden sona erdiriyor. Bakan seçilme kendiliğinden, yani doğrudan sona erdiriyor. Ama partisinin kapatılmasına beyan veya eylemleriyle neden olma milletvekilliğini sona erdirmez. Bu milletvekili sadece beş yıl süreyle başka bir partide bulunamaz demiştik. Özellikle iki bin on değişikliğiydi. Ö S Y M de iki defa sordu. Milletvekilliğini sona erdiren sebepleri öğrenmek de olmaz. Erdirmeyen durumları da öğrenip sorulara böyle hazırlanırsan daha kaliteli bir iş yapmış olursun. Sorumun cevabı E seçeneği, çünkü sona erdirmeyen durumda burada yer alıyor. Peki bir diğer soruma geldim. Yukarıdakilerden hangileri milletvekilliğinin oylamayla yani parlamento kararıyla sona erdiği hallerdir? Peki ben sana az önce tekrar yaptım mı? Yaptım. Ne dedim? Oylamayla sona erdiren haller üç taneydi. Bir, milletvekilliğinden istifa. iki, devamsızlık. Üç, bağdaşmayan görevi sürdürmekte ısrar etmek. Bunlar oylamayla sona eren hallerdir. Yani sorduğu soru aslında milletvekilinin sona erip ermediğini biliyor musun, bilmiyor musun? Değil. Aynı zamanda bunun altına in.
Bana şunları getir diyor soru. Oylamayla sona ersin. Kendiliğinden sona eren ya da yargı kararı sonrasında sona eren halleri bu soruda benim önüme getirme diyor. Çünkü ben oylama sonrasında sona eren halleri istiyorum senden diyor. O zaman baktım, milletvekilliğinden istifa, oylamayla sona eren haller, Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakan seçilme kendiliğinden sona eren haller, yasama döneminin sona ermesi zaten kendiliğinden sona eren haller. O zaman cevabım yalnızca bir oldu. Dolayısıyla A seçeneği sevgili arkadaşım. Hangisi oylamayla sona erdiği hallerden değildir deseydi iki ve üçü işaretlerdim. Hangisi yargı kararı sonrasında sona eren hallerdendir deseydi ben e, atıyorum bu seçeneklerde neyi arardım? E, vekil olmaya engel suçtan kesin hüküm giyme ya da kısıtlanma durumunun Meclis Genel Kurulu'na bildirilmesi durumunu anlatırdım. E, Bu anlamda benim için çok önemli ve değerli bir husustan bahsediyoruz. Soruyu sorduktan sonra soru ne istiyor tam olarak bilmek lazım. Öncüllü bir soruysa önce öncül değil, soru kökünü okumak lazım. Cevabım A seçeneği oldu. Bir diğer sorudayım. Aşağıdakilerden hangisi meclisin görev ve yetkilerinden değildir demiş. Şimdi meclisin görev ve yetkileri de çok fazla ama ben sana o videomda ne yaptım? Tahtanın sana göre sağ tarafına göreceğin şekilde net bir şekilde meclisin sınavda en çok sorulan, en göz önündeki, en önemli, en çok karıştırılan görev ve yetkilerini verdim. Hatırlarsan kanun koyar, kaldırır, değiştirir dedim. RTÜK'e üye seçer, Sayıştay'a başkan üye seçer, Anayasa Mahkemesi'ne üye seçer, Hakimler ve Savcılar Kurulu'na üye seçer dedim. Olağanüstü hali onaylar dedim. Bütçeyi görüşüp onaylar dedim. Kamu baş denetçisini seçer dedim. Genel özel af ilanında bulunur dedim. Silahlı kuvvetlerin kullanılmasına karar verir dedim. Bunlar bizim için başlıca ve temel görevleriydi. Para basılmasına karar verir dedim. Milletler arası antlaşmalar onaylanmadan önce meclis onaylanmasını uygun bulur dedim. Bunların hepsi benim için çok değerliydi. Hatta dikkat et dedim sana. Bu anlamda hangisi değil? RTÜK üyelerini meclis seçiyor. Sayıştay başkan üyelerini meclis seçiyor. Kamu baş denetçisini meclis seçiyor dört yıl için gizli oyla. Genel ve özel af ilanını meclis yapıyor. En az üç yüz altmış milletvekilinin kabul oyu lazım. Meclis üye tam sayısının üç bölü beşinin kabul oyu lazım. Ve orman suçları affedilemez demiştim sana. Orman suçları af kanunu kapsamı dışındadır dedim sana, unutma. Ve bütçe kanun teklifini hazırlamak. Şimdi bütçe kanun teklifini hazırlamak ve meclise sunmak Cumhurbaşkanının görev ve yetkisi.
Cumhurbaşkanı bütçeyi hazırlar, meclise sunar. Meclis bütçeyi görüşüp kabul eder. Kelime oyunlarına gelmeyin mesajı vermek için bunu yazdım sana. Bu anlamda dikkatli olacağız. Cevabımız da E seçeneği ve o videomda kesinlikle ve kesinlikle iptal istemine de bak. Zaten ileride böyle yüksek kalibre sorular, genel sorular, konu tarama testleri falan çözmeyi düşünüyorum. Orada da söyleyeceğim. İptal istemi de çok önemliydi. Dokunulmazlığın kaldırılması ve vekilliğin düşürülmesi kararlarına karşı yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne gidiyorduk. on beş gün içinde karara bağlanıyordu. O iptal istemiyle ilgili hususu da bir yere kesinlikle not al. Aham da geldik sana, tekrarımızı bu konuda pekiştirmemizi bitirdik. Bir sonraki derste yine yasamayla ilgili konuşmaya devam edeceğim. Şimdilik beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek ümidiyle.